Evet. Ayakları kaldırıyoruz. Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ. Yapıştırıyoruz, açıyoruz. Yapıştırıyoruz, açıyoruz. Yapıştırıyoruz, açıyoruz. Kırıyoruz, uzatıyoruz. Kırıyoruz, uzatıyoruz. Kır, uzat. Kır, uzat. Bir, iki. Bir, iki. Bisiklet çeviriyoruz. Evet. Çok güzel. Evet. Çok güzel. Çekiyoruz karnımızı, çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz. Havaya dikiyoruz. Hoppa. Oyuncak geldi. <laughs> Çık çık geldi altımıza. Evet. Çarpıyoruz. Çıp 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 çarpıyoruz ayaklarımızı. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çekiyoruz karnımıza doğru. Bir pırt yapıyoruz. Uzatıyoruz. Aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı, sağ, sağ, çarp çarp çarp, hop, bir dik.
İyi misiniz?
Sporumuz bitti, iş bitmiştir. Kalkıyoruz, Allahu Ekber. Uyut.
Ben en iyisi sizi müdürem yönlendireyim.
Bay bay yap anneciğim.
Merdivenlerden çıkınca solunuza dönün, koridor sonundaki odasını görürsünüz.
Bay bay.